Pazartesi ve cuma günleri Mesele Ekonomi'deyim.
Ben de pazartesi cuma buradayım. Atilla Bey, siz göbeğini açık geziyorsunuz yayınlarda sürekli.
Fiyatımız o. Ah man.
Atilla Bey, merhaba, hoş bulduk. Ne oldu?
Keyif yok abi ya yani. Operasyonsuz hayat çok bayat ya.
Operasyon yok mu? Yetmiyor mu Ciner grubun operasyon?
Operasyon olacak da <laughs> büyük böyle Ankara'yı ilgilendiren operasyonlar yok.
Kesmiyor mu sizi?
Yoksa çok. Ben onu zaten tuzak sorusu olarak attım önüne senin.
Atilla Bey, konuşacağız hepsine. Sponsorumuz Midas'a çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir kampanyası var. Birazdan anlatacağız. Kaçırmayın. Çok güzel bir fırsat.
Evet.
Otomobil aldınız mı son dönemde?
Evet, her ay birkaç tane alıp satıyorum. Ne otomobil alacağım? 17 yıllık araba duruyor kapıda. Hangi parayla evladım?
Ya, rekor kırmış. Siz niye almıyorsunuz? Yine yanlış yatırım gibi.
Bir almayan ben kaldım.
<laughs>
Evet. Yine ben şey yapmıyorum. Ya bir ING anketi vardı. Türkiye nüfusunun %26'sı her şeye rağmen tasarruf yapıyormuş ve bunu döviz ve altında tutuyormuş büyük ölçüde. Bankalara güvenmiyor. Bu tasarrufların bir özelliği daha var. Batı'da genelde ya bir konut almak ya da emekliliğinizi rahat ettirmek için yaparsınız. Biz de küçük hedeflere de yönelebiliyor. Mesela televizyon alayım, işte oğlumu kızımı iyi bir okula kaydettireyim falan diye. Bence bunu görüyoruz. Bir mevduattan ve belki de yastık altından bir kısım para yatırım aracı olarak otomotife kayıyor. Çünkü faizlerin düşeceği beklentisi çok yaygın. Dövizin hiçbir yere gitmeyeceği beklentisi de yavaş yavaş artık geniş kabul bulmaya başladı. Ama insanlar TL'de kalmak istemiyorlar. Enflasyona karşı daha iyi bir koruma aracı olarak otomotife giriyorlar. Burada çıkartmamız gereken ikinci bir ders, yani iş talep çok güçlü abi. Yani bir türlü söndüremiyorlar.
Altın etkisi mi? Altındaki servet etkisi.
Servet etkisi var ama daha önemlisi enflasyonun düşmeyeceğini beklediğinde tüketimi öne çekersin ve senin kafandaki ödediğin reel faiz Merkez Bankası hesabından çıkandan çok daha düşüktür.
Mesela enflasyon dediniz. Şimdi enflasyon açıklanacak.
Nasıl ama böyle bir sonraki kısma geç?
Evet, müthiş.
Çok ustaca yani.
Müthiş bir geçiş. Ama öncü göstergeler geldi. İTO'dan geldi. İşte TÜİK işin açlık ve yoksulluk sınırı geldi.
Evet.
TEPAV'ın gıda enflasyonu geldi.
Evet.
Hepsinin ortak mesajı net. Enflasyon hızlanıyor.
Evet, enflasyon hızlanıyor. Hepsi için bahaneler üretilebilir. Mesela İstanbul enflasyonu işte bu %30 taşıma zammından dolayı biraz yüksek çıkmış. Yani değil, dünya, Türkiye'nin başka kentlerinde olmuyor mu bunlar? Bir de her ay bir bahane bulmak çok saçma oluyor. Yükseliyor işte.
Evet.
Niye %30 zam yapıyor İstanbul taşımacılığına?
Bir şey yükseliyor.
Çünkü başka bir şey fiyatı yükseliyor. Dediğin gibi hatırladığım kadarıyla TEPAV'ın anketinde de 16 ayın en yüksek gıda fiyatını görmüşüz.
Evet.
O zaten en katı maddelerden biri. İzleyicilerimiz bu yayını izlerken herhalde 2.65-2.75 arası bir tüfe açıklanacak. Bu yıllık enflasyondaki düşüşün hemen hemen sona erdiğini gösteriyor. Ondan sonra enflasyonu düşürecek bir şey göremiyorum artık açıkçası. Merkez Bankası'nın bu şartlar altında faiz indirimi yapması Bence gelecek sene hedefine ulaşmamayı şimdiden garanti etmesi demektir. En azından yani bir 100 puanla yetinip diğer Avrupa Merkez Bankası, Fed Merkez Bankası gibi büyük merkez bankalar gibi bundan sonra veriyi takip edeceğiz dese çok iyi olur.
Şimdi faiz tartışması zaten enflasyon açıklandıktan sonra daha da artacak. Tabii bir de 24 Ekim'de CHP kurultay davası var.
Ama
Ama onun dışında bir de yıl sonuna geldikçe ücret zamları da konuşmaya başlanıyor. Şimdi açlık sınırı da açıklandı TÜİK işte. Açlık ve yoksulluk sınırı yani hiçbir zaman zaten iyi değildi ama artık aradaki makas acayip bir noktaya gitmeye başladı. Ve tahminen yıl sonuna kadar da açlık sınırı asgari ücretin bir %30-35 üstünde olacak.
aynen abi, hiç yani. Abi şöyle bir hesap yapalım.
Kapanacak mı o makas yılbaşı zammı?
Yok, hiçbir imkanı yok. Kapat. İki nedenden dolayı kapatamaz. Anlatacağım ama önce bir basit hesap yapalım.
Tabii ki.
Sanırım en az 7 milyon emekli asgari ücretin de altında alıyor. Türkiye'de asgari ücret veya ona çok yakın birkaç tık üstü ücret alanlar çalışan nüfusun %40'ı, yani 30 milyon çalışan var desen 12 milyon. 12 milyon, 7 milyon daha 19-20 milyon insan hak ettiği parayla veyahut da kazanabileceği parayla karnını doyuramıyor. Bu akıl almaz bir felaket. Yine bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın raporunda 3.1 milyon gencimiz orta eğitimden çekilmiş. Tabii yani aile ancak karnını doyurabildiğinde yani en önemli şeyleri olan çocukların eğitiminden bile kesmek zorunda kalıyorlar. Yine işsizlik verilerine bakıyoruz. İş gücüne katılım oranı artmış. Bu iyi bir şey genelde ama bu sefer değil. Bence artık yani daha önce sosyal veyahut da bireysel nedenlerden dolayı eşlerinin ya da genç çocukların çalışmasını istemeyenler iş aramak durumunda kalıyorlar. Türkiye'nin akıl almaz bir sosyal felaketi bu. Çözümü hala asgari ücret ve emekli maaşlarına zam üzerinden tasarlıyorlar. Bu sadece maliyetleri arttırıp enflasyonu da kalıcı bir hale getirir. Sene başında yani bunu ne kurtarır? Senin yani o zamana kadar %35 diyorsun kaybedecek satın alma gücü. Bir de bunun üstüne zaten zor durumdalar. Refah payı koysan 40 eder. Bunu verirsen de enflasyon falan düşmez abi. Yükselmeye başlar yeniden. O yüzden yani öyle zor bir durumdayım ki senin hani böyle tereddüt etmem konuyu bilmememden dolayı değil. Enflasyonu düşürmek, Türkiye'ye kalıcı refah getirmek için gelecek sene enflasyon hedefi civarında bir ücret zammının üstüne çıkılmaması derim. Bu da %16 ile 20 arasındadır. Ama bunun nasıl bir sıkıntı getireceğini de bildiğim için hakikaten yani ekonomist kimliğimle insan kimliğim arasında sıkışmış durumdayım. Devletin artık yani bu savunma sanayi falan övünüyoruz da ama Türkiye'ye hiçbir getirisi yok. Biz uçak gemisiyle İsrail'e mi gideceğiz? Yani gidin biraz sosyal destek bütçesini arttırın. Sosyal destek bütçesi yıllardır enflasyonun altında kalıyor ve gayri safi milli hasıla içindeki payı düşüyor. Yani önümüz kış, artık şeylerin de gücü kalmadı. Yani sivil toplum örgütlerinin de bu yükü üstlenmeye gücü kalmadı. Belediyelerin paralarına el konuldu.
Belediye elinde.
Ne yapmak istiyor Erdoğan? İktidarda kalmasını her zaman halkın nabzını koklayarak, halkın içinde olarak sağlayan bir insan ne kadar, nasıl bu kadar halkından kopabilir? Anlamakta çok büyük güçlük çekiyorum. Ama bunu daha önce de söyledim. Artık bu programın böyle mantrası haline geldi. Sene sonunda bu ekonomi neredeyse, siz ekonomiden ne kadar memnunsanız 2026 sonunda bu daha iyiye gitmeyecek. Daha kötüye de gitmeyecek muhtemelen ama daha iyiye de gitmeyecek.
Atilla Bey, Midas'ın 1 milyon TL yatı AirPods Pro 3 kazan kampanyasından bahsedelim istiyorsanız. Şimdi anlatacağımız kampanyayı Midas'ı yeni üye olanlar katılabiliyor. Daha önce Midas'ı indirip hesabına hiç para aktarmamış kişiler de bu kampanyadan yararlanabiliyor.
Evet. Midas biliyorsunuz Türkiye'de hızlı, güvenli, ucuz ve kolay kullanımlı çevrimiçi bir menkul kıymetler platformu. Bir anlamda bir finansal kuruluş. Ekim'de muhteşem bir kampanyası var. AirPod'lar çok kıymetli şeyler. Hem de Apple markası yani.
Tabii ki. AirPods 3, Pro 3.
Eğer hem de Pro 3.
En iyi.
Wow, wow. Harika bir kampanya ve çok basit, çekiliş falan yok. 1 milyon lira değerinde hisse senedi veya nakdi Midas'a taşıyacaksınız. 2, onu en az 90 gün tutacaksınız Midas'ta. Eğer bu ikisini gerçekleştirebiliyorsanız otomatik olarak bir AirPod 3 kazanıyorsunuz.
Bu arada 1 milyon TL değerini varı bir an taşımanıza gerek yok. 30 gün içinde peyderpey taşıyabiliyorsunuz.
Evet.
Onu da söyleyelim.
Çok güzel söyledin.
90 gün sonunda toplam varlığınız 1 milyon TL'nin üzerindeyse AirPods Pro 3'ünüz sizde.
Bu kadar kolay.
Müthiş.
Yılbaşına AirPod'la gireceksiniz.
Evet, müthiş bir kampanya. Çok temiz ve nezih bir kampanya diyelim. Ve herkesi kampanya katılmaya davet edip aşağıdan açıklamada link var. Gündemimize dönelim.
Öyle.
Mehmet Şimşek'i gördünüz mü? Hemşerisi iş istemiş. O da şey olarak cevap vermiş. İşkur'da 1.6 milyon açık iş var.
Evet. Doğru bir cevap. Helal olsun.
Doğru.
Ya iş verse daha mı iyiydi yani?
İş verse değil de yani 1.6 milyon açık iş var demek bildiğimiz şey hikayesine dönmüyor mu? İş ihtiyacı var, işi beğenmeyen insanlar var. O zaman eğitim sistemi yanlış.
Onu mu ima etti? Evet, onu mu ima etti bilmiyorum. Ama şu sorun olduğu kesin. Yani Türkiye'de bugün teknik elemansanız aç kalmazsınız, işsiz kalmazsınız. Mühendis, eczacı, bir bilim insanı, tarihçi olabilir, sosyolog olabilir olarak yıllarca yüksek eğitim görseniz de muhtemelen işsizsiniz ve Getir'e veyahut da Vigo'ya çalışacaksınız. Bu eğitim sistemi özel sektörün ve devletin ortak sorunu. Hiçbir istihdam planlaması yok. Türkiye'nin hangi alanlarda ne kadar iş gücü açığı var ve buna göre bir kadro nasıl yetiştiririz? Daha doğrusu nasıl insanları teşvik ederiz bu mesleklere sahip çıkmaya konusunda hiçbir çalışma yapılmıyor.
Peki Atilla Bey, size şu soruyu sormak istiyorum. Şimdi faiz var, bir de asgari ücret var. Bu ikisi de önümüzdeki 2-3 ay kritik. İkisi de netleşecek gidişat.
Evet.
Asgari ücreti çok arttırıp, işte %30'larda arttırıp faiz yüksek tutmak mı? Veya faizi düşürüp asgari ücreti biraz düşük tutmak mı? Bu bir tercih mi?
Tercih. Çok güzel bir soru sordun. Bence asgari ücreti yüksek tutup faizi yeniden arttırmak ve böylece artan satın alma gücünü en azından yüksek fiyatı olan ürünlerden daha alt ürünlere kaydırmak Bu da olabilir. Tabii her aldığınız ekonomik karar kamu tarafından alınan kazananlar ve kaybedenleri yaratır. Bu bahsettiğin senaryoda işçi emekli kısmı kazanır. Çünkü onların faizle çok büyük bir işleri yok. Çünkü çoğu da kredi kullanmıyor, millet ne derse desin. Ama özel sektörün canını yakar. Muhtemelen konkordatolar daha da arttı diye başlıkları görmeye başlarız.
Siz pek umursamıyordunuz.
Yo, yine umursamıyorum. Sadece işte bugün yine bir başlık çıktı. %67 artmış galiba. 2300, 2600, 3000'e varmış. Tabii her şirketin kaybı üzüntü verici bir şey ama bunlar çok hakikaten cüzi rakamlar. Türkiye'de basın üzerinden anlatılan gerçeklerle verilerin gösterdiği gerçekler arasında çok büyük farklılıklar var. İşte bunlardan bir tanesi örneğin aşırı değerli Türk lirası. Bakıyorsun Eylül ayı öncü rakamlarına göre ihracat bu sene yani ilk 9 ayda %4.4 artmış. İthalat daha da hızlı artmış, 5.8.
Tabii.
Orada görüyorsun güçlü TL'nin etkisini. Ama ihracatta görmüyorsun açıkçası. Dolayısıyla anlatılanlarla gerçekler arasında ciddi bir fark görüyoruz. Özel sektörün sıkıntıları da büyük ölçüde bir türlü kendini hızla NAS döneminden çıkışa göre yapılandırmamış olması. Yani sürmeyeceği beklentisiyle hareket ettiler. Kredinin nasıl olsa ucuzlayacağı beklentisiyle hareket ettiler ve kaybolmaya başladılar.
Tabii bunu yani çok üst düzey şirketler değil ya da orta segment şirketler bunu. Çünkü üstte ona göre hedge yapıyor, gidiyor döviz kredisi çekmeye başladılar.
Evet.
Yani esasında bu yani devrin değişeceğine, NAS döneminden dönüşün olacağına büyük firma gördü ve ona göre pozisyon aldı.
Evet. Evet, yani benim kulağıma gelen duyumlara göre işte iş dünyası üçe ayrılıyor. Bir, bütün bu şartlara rağmen para kazananlar ki her ekonomide olur. İki, açıkça ifade etmemelerine rağmen sorunu anlayıp bu politikanın rasyonel artık neyse sağlam para politikası ve biraz da bütçe tasarrufunun gerekli olduğunu kabul edenler. Bir de hiçbir şekilde bunları kabul etmeyip kendi işlerindeki başarısızlıklardan veya kayıplarından dolayı devleti sorumlu tutup devletin bu işi çözmesini bekleyenler.
Daha önce çözdü.
Daha önce işte evet KG.
KGF, MGF çözdü.
İşte yine TOBB'un nefes kredisi var. 25 abi, yani Türkiye ekonomisi 50 trilyona vardı artık, hiçbir faydası yok ve açamıyorlar.
Tabii canım.
Bence Mehmet Şimşek bugün Fatih Altaylı yazmış galiba kendine iş arayacak seçimlerden önce diye.
Ha, evet.
Ben hiç zannetmiyorum. Bakın Sayın Erdoğan'ın meclis konuşmasındaki ekonomi bölümüne aynen Mehmet Şimşek'in tweetlerinden alınmış yani. Cut paste yapmışlar. Bence çok memnun Erdoğan Mehmet Şimşek'ten ve daha da önemlisi Erdoğan'ın vereceği kararlar üzerine Mehmet Şimşek'in etkisi de artıyor.
Ya şimdi çok konuşacağız gerçi bunu yıl sonunda da asgari ücrete %20 civarında bir zam yapılırsa yani bunun anketlerde hiçbir sonucu olmayacak mı? Erdoğan bunu sevecek mi?
Olacaktır.
Benim çünkü seçim ne olursa olsun 1,5 sene kalmış olacak seçime.
Şimdi bak, bu sene olanlardan anketlerde gelecek sene ne olacağını çıkartabiliriz. Yaz aylarına girerken ortalamada CHP 3 puan öndeydi. Eylül'e geldiğimizde Ekim'de değişti. Ertuğrul Özkök'ün o konudaki panorama anketi doğru, bence doğrudur.
Evet.
Ama Ekim'de aradaki fark 1 puanaymış. Hatta bir puan da altınaymış. Neden? Çünkü yaz aylarında enflasyon düştü.
Bu kadar bir şey mi ya? Kolay mı?
O ciddi bir şekilde düştü, evet. Çünkü yine anketlere bakıyorsun. Halkın en büyük sıkıntısı ekonomik. %50 ile 70 arasında değişiyor. Dolayısıyla o sıkıntı biraz hafiflediğinde başka şeylerle, sayıklarla siyasal tercih yapıyor. Ve AKP'nin de seveni çok. Gelecek sene de aynı şey olacak. Diyelim ki %35 zam yaptın. Anketlerde Ocak, Şubat, Mart AKP yükselir. Belki CHP'nin önüne bile geçer. Ama ondan sonra enflasyon da azacağı için çok hızlı bir düşme başlar. Diyelim ki %16 yaptın. İlk 3 ay AKP ve Erdoğan büyük puan kaybeder. Ama daha sonra enflasyon sene sonunda 25 veya altına ineceği ve bu aylık enflasyona da yansıyacağı için halkın aslında memnun kaldığını görürüz. İşte bu ama o tercihi göze alamamak, yani insanlara anlatamamak ve kendisi de kabullenememek. Kısa bir süre çok kötü izdırap, arkasından işlerin ebediyen düzelmesi
O kadar garantisi yok ama şimdi yani asgari ücreti baskıladık diye enflasyon düşmesinin garantisi yok.
var.
Dış çok ne bir sürü şey yok.
Kesinlikle. Ya bu konuda araştırmalar var ya.
Emtia bir şey.
Yani asgari ücret zamlarının sektörüne göre tabii. IT'de yansımaz yani. Ne oldu? Çok az çünkü onların. Ve yüksek randımanlı elemanlar. Ortalamada galiba %10, 1 ila 3 puan arası enflasyona zam yapıyor.
Direkt etkiliyor.
Ek getiriyor. İşte %30 yapsan demek ki yani 3 puanla belki 9 puan arasında bir fark yiyeceksin. Evet, burada verdiğin rakamdan çok insanlarda yarattığın algı mühim.
Evet.
O da şu, ben karar değiştirdim, şunu yapacağım ve siz de buna göre kendinizi adapte edeceksiniz. Enflasyonu birinci önceliğimi ilan ediyorum, büyümeyi değil. Halk bence bundan bir süre sonra memnun kalacaktır. Türkiye'deki sorunları sürekli aynı hatayı yapıyorsun ve beni de mantık tuzaklarına düşürmeye çalışıyorsun ama benim deham. <laughs> Ölçtürmeye kalktığım şeyi makine bozuldu.
Tabii ki yet. Neyi? Dehanızı ha, hakinizi.
IQ'mu. Evet. Makine şey yaptı. Bu insan mıdır, ilah mıdır, nedir diye bir şey cevap yazıp error'a geçti.
Aa, ses mi? <laughs>
Yani bütün Türkiye'deki gelir dağılımındaki bozulmayı, insanların iyi eğitilmediği için birçok kaliteli işte çalışmadığını, Türkiye'de özel sektör teknolojiye yatırım yapmadığı için yüksek katma değerli mal üretemediğimizi, bunu da düşük ücret olarak topluma yansıdığını, sorunları bu şekilde dile getirirsen çok daha rahat çözümler buluruz. Ama işte bu Türkiye'nin en kötü alışkanlığı asgari ücret. Amerika'da ve Avrupa'da asgari ücretli çalışanların toplam oranı %10'un altında.
Kabul ediyorum. Sizin zekanız Üzerine, önünde eğiliyorum ama şöyle bir şey var. Şimdi diğer değişme ihtimali yok Türkiye'de. Yani şimdi yani Türkiye'deki hiçbir vatandaşın ister AK Parti olsun ister CHP'li işte yüksek teknoloji yatırımı olsun, işte verimlilik olsun, eğitim sistemi, bunlar zaten yok ki, buna ihtimal yok. Bari tek ihtimal var. Yıl sonunda, yıl başında zam.
Ya bu şey demeye benziyor. Yani parmağım ya da omuzum çıktı daha iyi bir örnek. Omuzum çıktı, keserle vuruyorum omuzumu takmak için. Olmuyor. Ama başka bir ihtimal olmadığı için çekiç keserle vurmaya devam ediyorum. Doktora git ya. Nasıl yok? Bak abi yani bir de burada böyle sinsi sinsi muhalefet şey yapıyorsun.
<laughs>
Sayın reisimiz ne dedi?
Neydi?
Ya bak onu bile bilmiyor ya.
Nereden bileyim her gün bir şey.
Reform yılı olacak 2026 dedi.
Ha.
Reform. Ne demek reform? Yeniden forme etmek, yeniden şekle sokmak.
Türkiye yüzyılı.
Türkiye'nin yüzyılında yani bütün bunların hepsi tak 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 değişecek.
Sosyal konut projesi gibi. Bitmeyen.
Sosyal 500 bin sosyal konut, yani ona da karşı değilim. Bak yani hep
Tamam da yani her sene bir şey açıklanıyor. Kaç tanesi yapılıyor emin değilim ben.
abi evet öyle bir sorun var.
<laughs> Petrol gibi bir şey.
Mesela deprem konutlarında hala kaç tanesi teslim edilmedi sormuyoruz. Ama yani fikir olarak ona karşı değilim. Bunları yapmalı devlet. Sosyal konutların kiraya verilmesi de çok güzel bir proje.
Tabii ki yapsın. %100 yapsın.
TOKİ'yi bütçelendirmek bence en önemli sorunlardan birinin çözülür.
Peki ekonomi mevzusuna
Ben klasik harcamayalım türü bir neoliberal ekonomist değilim. Ben o literatürü de yakından takip ettiğim için akıllı harcama, yani toplumsal veya ekonomik geri dönüşü olacak sosyal ve şeyli bütçe harcamalarına ağırlık verilmesi şey.
sürdürülebilirlik sizin için çok önemli. Bravo.
Ama bu bir açtı galiba. Şuralara bir yere gitti bu.
Çok açtı. Bir de çok kedi var bu evde. Artık bence o konuyu da bir şey yapmamız lazım.
Evet.
Çünkü yayın yapamamaya başladık yani kedi sesinden.
Kedi aynen, aynen. Aynen. Maalesef o konuda da neoliberaliz biz. Ben ve eşimle birlikte. İmkanımız olsa köpek alacağız. Hatta ihtiyacı olan öğrencileri de okutacağız. Ama gücümüz yetmiyor. Başkaları utansın yani. Bu kedilerin hepsi sokak kedisidir. Ben dükkandan almadım.
Çok duygusal bir konuşma yaptınız.
Öyle ama çok ciddi bir sıkıntı bu.
Ama çok kedi var gerçekten sizin evde.
Var abi. Var çünkü başka alan yok.
Evet.
Yani şu anda revirde iki tane var. Bizde bir de böyle bir sistem.
Bir de etrafta var değil mi? Evin içinde olmayıp da gezenler var.
Tabii tabii evin en son saydığımda 22 tane vardı. Dışarıda beslediğimiz. Ama bir de şu var.
Bravo size.
Yani yalnız beslemekle kalmıyoruz. Bir veteriner sayemde ikinci yatını alıyor. Ama revirde iki kedilik yer var. İki tane gönderip iki tane geri alıyoruz. Nasıl hastalıkları var bilemezsin ya.
Geçmiş olsun hepsine. Şimdi PMI
Nasıl? Şu pozu çek ve bir daha yayınla yani. İşte sahte sahte yani. Sahte.
gıda ürünleri dışındaki tüm PMI endeksleri eksi kısımda, negatif kısımda ve bayağı negatif kısımda.
Tamam.
Zaten tekstil saymıyorum. 40 da diğerleri de 43 var, 45 var, 47 var. Bu da mı sizi korkutmuyor konkordato gibi?
Yo, korkutmuyor. PMI öyle diyor ama sanayi üretimi işte %5 mi büyüdü ne? Bu verilerin birbiriyle bağlantısını yavaş yavaş değiştiğini görüyoruz. Ama samimi konuşmak lazım. Yani bir yandan bu kadar oto talebi var. Herhalde bir kısmı ithalat. PMI niye bu kadar düşük? Anlamakta güçlük çekiyorum. Bence birincisi ihracat pazarının çok zayıf olması.
ISO daha büyük şirketlerinkini ölçüyor. Samex var. Samex daha küçük, yani MÜSİAD üyelerine daha çok anketlemesinde yer veriyor. Orada enteresan bir şey oldu. O yükseldi. Yani başlık öyle yazıyor ve 51.3 gibi yani ekonominin genişlediğini gösteren bir rakam geliyor. O hizmetleri de kapsadığı için daha çok önem veriyorum. Ama metni okuduğunda hem sanayi hem şey düşmüş hizmetler. Ben çözemedim nasıl oldu. MÜSİAD bir açıklama yapsa çok iyi olur. Açıkça söylüyorum. Web siteleri yanlış. Ama biz manşete bakalım. Yani orada hafif de olsa aydan aya bir yükseliş var. O dediğim gibi daha önemli çünkü küçük şirketlerin artık biraz daha rahat ciro elde ettiğini ve asıl iş talep ölçümü olan hizmetlerinde gayet güzel geliştiğini gösteriyor.
Güzel bir ekonomi turu yaptık. Şimdi hafif siyasete geçelim mi?
Geçelim.
Şimdi biz normalde isim vermiyoruz. Vermeyecektik daha doğrusu. Ama sosyal medyada daha çok yazılmaya başlandı. Şimdi bu Ciner grubuna yapılan operasyon, kayyum devredilmesi, kayyum atanması, TMSF devredilmesi ve yakalama tutuklama kararı sonrasında işin başka köklü firmalara gideceği söyleniyor iddialar. Çünkü bazı isimler, çok da isim vermek istemiyoruz yine de. Bazı isimler farklı şirketlerde, farklı pozisyonlarda çalışan isimler. Türkiye'nin bu büyük ve ne diyelim İstanbul sermayesi diyebileceğimiz, gerçi sermayeleri yok ama İstanbul şirketlerinin ne yayılırsa, çünkü şey diyen de var, 4-5 tane daha isim, iş insanı mercek altında.
Tamam.
Şunu demek istiyorum. Bu iş böyle 19 Mart dargası gibi darga darga yayılırsa, Ciner grubu gibi çok büyük birkaç firmaya daha giderse ne olur?
Bence çok güzel bir soru sordun. Ekrem İmamoğlu siyasette nasıl bir şok yarattıysa Ciner olayı da iş dünyasında öyle büyük bir şok yarattı. İkinci papuç veyahut terlikle düşecek. Bundan %100 eminim. Ve yani borsayı unutun ondan sonra. Borsayı unutun. İkincisi Türk özel şirketlerinin ve belki de bankaların yurt dışında tahvil ihraç etmesi ve kredi bulması birden güçleşebilir. O pazar birden kapanabilir. Çok ağır bir zarar görebiliriz. Neden böyle oluyor? Yani ben Can Holding'i tanımam. Turgay Ciner'i tanırım. Turgay Ciner 90'larda borsada çok büyük bir isimdi. Sonra kendine bir servet yaptı. Devlet de tanır. Çok iyi tanır. Bugüne kadar niye beklediler? Yani hakikaten Can ailesinden birinin itirafları üzerine mi oluyor bütün bunlar? Buna inanmak çok güç. Ya devletin hiçbir şekilde gayrimeşru işler yapanlar hakkında hiç bilgisi yok. Ki bu doğru olamaz. Çünkü çoğundan payını alıyor. Artık bürokrasiden başlayıp alıyor yani. Nereye kadar? <laughs> Evet. Açıkçası şeyi de takdir etmiyorum. Yani büyük şirket, küçük şirket şeyi adalet önünde olması tabii farkı.
Tabii ki.
Ama bu kadar iyi bilinen bir insanın en azından soruşturma derinleşinceye veya tamamlanıncaya, bir iddianame yazılıncaya kadar malların el konmasında, yani kayyuma devrilmesine doğru. Bugüne kadar kayyuma gidip geri dönen hiç olmadı.
Hiç olmadı.
Niye yayılacak?
Çünkü rant bitti. Abi bak sen diyorsun ya Mehmet Şimşek hemşerisine bile iş bulamadı diye.
Hı.
Bütçeden harcanmasına da müsaade etmiyor. Şimdiye kadar rant önemli ölçüde işte bu ihalelerden, mega projelerden
Devlet bütçesine.
ve işte satın alma faaliyetlerinden geliyordu. Şimdi belediyeler satın alma işini tamamen bitirdiler artık, yani oradan rant gitmiyor. Bütçeye dikkat edersen öyle büyük bir yatırım harcaması, yani ulufe dağıtacak bir para yok. O yüzden Erdoğan'ın korumak zorunda olduğu bir iş kesimi var. Niye korumak zorunda olduğu bir iş kesimi var? Çünkü bunlar seçim kampanyalarını finanse ediyorlar. Onun için de onları beslemek için de bazı şirketlere el konacak. Bunlar sahip değiştirecekler. O sahipler AKP'nin daha has listesinde olacak. Klasik bir şey görüyoruz. Yani önce Atatürkçüler, sonra bütün sekülerler, daha sonra da AKP içinde sonradan katılanlar, devşirmeler yavaş yavaş dikkat edersen bu devletin sağladığı imkanlardan yararlanmaktan mahrum ediliyor. Erdoğan asıl sorun olan pastayı büyütmek yerine yeniden paylaştırma derdine girdi. Bu çok tehlikeli bir şey. Arkasının geleceğinden %100 eminim. Nereye geleceğini bilmiyorum. Ama çok şok edici haberlerle karşı karşıya gelecek. Ben şu kadarını söyleyeyim. Bir zamanlar İş Bankası'na takmıştı Erdoğan. İşte orayı yani devlet kontrolüne geç.
Ya bayağı tartışma olmuştu, evet.
Beni İngiliz elçiliğine çağırdılar. İş ateşesi. Yani bu ne kadar ciddi, ne olur diye. Bir halka açık büyük şirketler, yabancı sermayeli müşterileri var, hisse sahipleri var. İkincisi yani bildiğim kadarıyla Ciner'in şirketleri ihracat da yapıyor. Hatta yurt dışında da örgütlenmiş durumda.
Tabii.
Dolayısıyla olay Türkiye'nin kendi içinde halledebileceği veyahut da işte biz Türklere her şeyi kanıksatırız boyutlarından çıkarak uluslararası ekonomik ve ticari ilişkilerimize çok zarar verecek bir noktaya doğru gidiyor. Ama Erdoğan'ın da çaresi yok. Zaten partisi anketlerde dirense de kendisi hiç direnemiyor artık. Karşısına kimi koyarlarsa koysun yeniliyor.
Şimdi biz 2018-2019'da biliyorsunuz Türk tipi başkanlık sistemi dendi.
Evet.
Sistem değiştirdik. Şimdi de artık Türk tipi ekonomik modele mi geçiyoruz? Yani bu tamamen bir ekonomik model. Yani ne olursa olsun tabii ki serbest piyasa Türkiye son dönemde çalışmıyordu.
Evet.
Liberal ekonomi nispeten birkaç sarsıntı, çok ciddi sarsıntılar geçirse de nispeten bir liberal sistem, serbest piyasa ekonomisi var bizde.
Evet.
Artık burada da ekonomik sistemde de köklü bir değişikliğe mi gidiyoruz?
Evet, dediğim gibi Türkiye büyüdüğü, para bol olduğu zaman rantı bütçeden dağıtıyordun ya da belediyelerden dağıtıyordun. O imkanlar kalmayınca ya rant rejiminden vazgeçeceksin, öyle bir şeyin imkanı yok. Ya da özel sermayeyi büyük bir şekilde kontrol altına alıp onun kaynaklarını istediğin kişilere veyahut da kurumlara yönlendireceksin. Zaten bu süreç aslında yönetim kurullarına devletin müdahale etmesiyle başladı. Şimdi artık işlerin iyice hızlandığını, yani nasıl Ekrem İmamoğlu operasyonundan sonra birden hızlı çekime geçtik, fast forward'a geçtik.
Burada da ciddi bir şekilde fast forward'a geçeceğiz. Ve kimse Türkiye'yle iş yapmak istemez böyle bir şey olduğunda.
Türkiye'deki ya Türkiye'ye iş yapmak istemez, o da istemez.
Evet, yani tesadüfen işte bir...
Hep yabancının gelişini konuşuyoruz da bir de içeridekinin gidişi var.
Evet. Mesela Hindistan sermayesini globalleştirme konusunda bilinçli adımlar atar ve devlet politikasıdır. Bizde sermayeyi yurt dışına kaçırmak devlet politikası ve bu konuda çok bilinçli adımlar atıyoruz. Ya kardeşim bir de yani şirketlerin el koymakla kalmıyorsun. Tutukluluk kararı alıyorsun hakkında. Yani Turgay Ciner kaç yaşında? 75 yaşında abi. Bir daha dönmez Türkiye'ye. Ben olsam dönmem.
Belki de zaten bazı risklerin olduğunu tahmin ettikleri için de gidiyor insanlar. Birçok iş insanı biliyorsunuz yurt dışında yaşıyor.
Evet.
Şimdi yani isim vermeyeyim ama <laughs> yani hatta Türkiye'de ikamet edenlerin sayısı daha az bir olabilir.
Evet. Evet. Evet.
<laughs>
Abi son 2-3 yılda 5 milyar dolar yurt dışında emlak almışız yani.
Evet. Şimdi Atilla Bey, ha biliyorsunuz Ayşe Barım tahliye oldu.
Ya inşallah, ama yine itiraz geldi. Yani bu hakikaten eğer bir daha tevkif edilirse bu insanlık suçudur ya.
Fatih Altaylı'nın da duruşması Cuma günü.
Evet.
Umarız tahliye olur.
İnşallah, evet, evet.
Umarız tahliye olur. Az da olsa, küçük de olsa.
Ya Ayşe Barım yani sağlığı da tehlikede. Bunu yapmayın ya. Bakın bu yani bir noktada böyle artık iyice otoriterleşmiş rejimlerde rejim düşmanlarına yapılır. İşte zavallı Navalny Rusya'da hapishanede öldürüldü yani.
Evet. Öyle, öyle.
Yavaş yavaş, hem de yavaş yavaş. Yani Ayşe Barım, Osman Kavala abi bunların hiçbir siyasi kimliği yok. Niye bu insanlara işkence? Bu işkencedir, çok açık söylüyorum.
Osman Kavala'nın da doğum günü yanlış hatırlamıyorsam bugün.
Evet, Allah ömür.
7 sene olmuş içeride.
Ya Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne rağmen Demirtaş çocuklarının büyüdüğünü görmeden sürünüyor. Bu iki isim ama böyle binler binlerce var yani.
Daha çok isim var. Binlerce. Evet maalesef. Say say, say say bitmez bu iş. Peki Atilla Bey, artık sona geldik. İyice siyasete geçelim. Meclis açıldı. CHP katılmadı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasına. Ama CHP dışındaki tüm isimler, fotoğrafı gördünüz mü?
Gördüm.
Ne düşündünüz? <laughs> Bir de bir Kemal Kılıçdaroğlu eksikti ama. <laughs>
Ya vallahi yani bir bence CHP doğru yaptı. Çünkü hani propagandası meşru değil bu rejim. Buna bağlı kaldı. O resmi sevdim. Keşke her ay böyle resimler verebilsek. Keşke siyasi ihtilaflarımızı hep beraber toplanarak, fotoğraf çektirerek, kahve içerek çözebilsek. Benim çok hoşuma gitti.
Öyle mi?
Evet.
Çok eleştiren olmuş.
Ahmet Davutoğlu hikayesini mi soracaksın yani?
Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu, DEM Parti'ler.
Ya niye bu? Yani Türkiye'de neden sürekli ihtilaf, düşmanlık ve kin ortamında yaşamak istiyoruz ki? Birisi senin siyasal rakibin olabilir. O onunla oturup makul bir müzakere yapmanı veyahut da sosyal anlamda bile elini sıkmamanı gerektirmez ki.
CHP'nin katılması da tuhaf olur yani esasında. O fotoğrafta.
Kesinlikle tuhaf olur. Kesinlikle tuhaf olur. Onu hiç hiç yadırgamıyorum. Yani bence parti ötekiler de geldiler. Gayet nazikçe Cumhurbaşkanımıza şey yaptılar. Yani belki de yakın tarihin en önemli meclis seansına veyahut da sömestrine girdik. 11. yargı paketi işte bu PKK meselesini halledebilecek mi?
Komisyon.
Özgür Özel hakkındaki fezlekeler ne olacak? Beni çok endişelendiriyor. Üçüncüsü de tabii ki bütçe tartışmaları ve orada özellikle bu Sayın Erdoğan o zamana kadar bu rayiç bedellerde indirime gidilmesi konusunda irade kullanacak mı?
Hepsini Mesele Ekonomi'de Atilla Yeşilada'yı takip edeceğiz. Atilla Bey çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Keyifsizdim. Sen geldin. Asgari ücret sayesinde keyfim bayağı yükseldi.
Sormayı unuttuğum bir şey var mı?
Efendim?
Sormayı unuttuğum bir şey. Konuşmadıklarımız
Yok, bence bu yani Amerika'ya falan değinmeye gerek yok artık. Türkiye'nin çok daha acil sorunları var.
bir şey var esasında. İsrail Gazze bir şey var biliyorsunuz.
Vallahi her an orada birilerinin canını yakabilirler. Çok Türk var, milletvekilleri de var.
Evet.
Ki evet.
Dün gece bayağı gerginlik arttı yaklaşınca Gazze'sine.
Yok, ne yapacakları belli. İnşallah mavi neydi gibi, mavi Marmara gibi.
Evet, mavi mavi.
İnşallah öyle bir şey olmaz. Gözaltına almakla yetinirler. Ve sonra derhal serbest bırakırlar. Ama
İzin vermeyecek diye tahmin ediyorsunuz değil mi? Filonun.
yok, kesinlikle vermez. İnşallah batırmaya falan kalkmazlar. Yani İsrail'in bu konuda çok katı politikası var ve değişmiyor. Ve Türkiye ile İsrail arasında yeni bir siyasi kriz çıkacak yani.
Pazartesi günü inşallah yardım filosunun Gazze'ye ulaştığı haberini veririz.
İnşallah, inşallah tabii.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederiz. İyi hafta sonları.
Pazartesi ve cuma günleri Mesele Ekonomi'deyim.
Ben de pazartesi cuma buradayım. Bak evet, siz göbeği açık geziyorsunuz yayın sürekli.
Yardımcı ol.
Bak benim
Ah man.